Sonra o da gitti.
Evet, sonra o da gitti. O da çünkü iyice evet.
Hayvan geliyor mutlaka. Yabani ya da evcil ama hayvan geliyor.
Evet. Evet. Sonraki serilerde bunlar yaparken seri seri şeklinde bir çalışma disiplini oluyor. Mesela bu kent sakinleri serisi.
Arkamızdaki.
Evet, yani bu hayvanların olduğu resimler kent sakinleri.
Evet.
Niye kent sakinleri? Biraz daha geriye gittiğimizde insanların işgal etmediği, hani mesela biz çekildiğimiz zaman böyle bir cümle de kullanmıştım. Pandemi süreci buna çok güzel yaptım. Bu işin temelini hatta çoktan beri ben sorguluyorum bu kısmını ama pandemi bu tezimi doğrulamış oldu. İnsanlar içeri girince hayvanlar ve bir doğa kendine geldi. Kaldırımlarda, betonların arasında, asfaltta bitkiler çıkmaya, çiçekler çıkmaya başladı.
Çiçek çıkmaya başladı.
Asıl süreç o. Biz olmadığımız zaman bu sahipleri geri gelecek. O yüzden daha mesela kırlangıç figürünü sıkça kullanırım. Geyiğim vardır, bizonlarım vardır. Bunlar da vahşi doğanın daha bizim evcilleştiremediğimiz figürler bunlar. Kırlangıç biraz daha özgürlükçü bir tavırdır. Daha yükseklerde uçar.
Peki inşaatlarda mı bir yere doğru gitmek aklında yoksa şu tarafa geçeceğim mi var?
Aslında o zamanla resim yönlendiriyor.
Henüz kafanda buradasın.
Var, aslında var. Hepsi daha üniversite yıllarındayken hangi aşamada ne yapacağımı
Yoksa Büşra gibi sürpriz olsun mu diyeceksin?
zamanla oluşacak. <laughs> Bunun hep vardı. Hep de olur. Sanatçı az çok hesabını ihtiyacını yapar. Şundan sonra buraya geçeyim. Çünkü bir yerden sonra tekrara düşüyorsunuz. Figürünüz belli. Yani bir olaya nereden baktığınız önemli.
Zor da bir konu aslında.
Tabii.
Pek rastlanmayan da bir konu.
Tabii güzel kısmı o. Yani şey kısmı oluyor. Biz ya yapılacak bir şey kalmadı. Her şey yapıldı diye bakılıyor.
Ama inşaatlar bitmiyor.
Bitmiyor çünkü yeni güncel, yeni şeyler içine giriyor.
Evet.
Mesela pandemi kimse bilmezdi ya da kentlerin bu kadar kaotik olacağı göklerin bilmezdi. Yani yine sanatçılar dönem dönem kentleri inşa ederken resmettiler çünkü çok önemli bir alan.
Evet.
Ama yine bakış açısı şu inşaatın şu halini alıp tabii daha sonra belki daha küçük işlerde biraz daha belirgin oluyor. Figürler daha da çok büyüyor. Kentler biraz daha küçülüyor. O yüzden zamanla kentler geriye doğru gidip daha kent sakinleri iyice yerleşmiş olur diye bir plan var.
Harika.
Tamam hocam.
Kapatacaktım ama şunu söylemek istiyorum, var mı? Şunu eklemek istiyorum.
Aslında yine bir talepte bir bulunayım gençlerle ilgili.
Onu ekle. Onu ekle. Onu